Asırlardır atalarımız tarafından kutlanmakta olan Hıdrellez Bahar Bayramı İskeçe'mizin Ilıca Köyü'nde kutlanmaktadır. Bizler de İskeçe Türk Birliği olarak iki bin dört yılından beri Mustafçova Belediyesi ile ortaklaşa Hıdrellez Bahar Bayramı'nı bizzat katılarak bu güzel ve anlamlı güne ayrı bir renk katıyoruz. Bu yıl ayrıca İskeçe Türk Birliği Gençlik Kolu da bu etkinliğin düzenlenmesinde önemli roller üstlenmiştir. Onlara da sizin huzurunuzda çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle bugün yine bir Hıdrellez Bahar Bayramı'nı bu bölgedeki yoldaşlarımızla, sizlerle en eski geleneklerimizden birisini hep birlikte kutlamak üzere bir arada toplanmış bulunuyoruz. Sonbaharın hüznü, kışın soğuğu, yağmuru karı derken günler geldi geçti ve bir Hıdrellez Bay- Bahar Bayramımız kutlu olsun. Hayırlı, bereketli ve uğurlu olsun. Bir kez daha Ilıca Köyü'ndeyiz ve doğa ile iç içe bir ortamda Hıdrellez Bahar Bayramı'nı kutluyoruz. Sizleri uzun yıllardan sonra yeniden canlanan İskeçe Türk Birliği Gençlik Kolu adına da selamlamak istiyorum. Bugünkü etkinliğimizin açılış konuşmasını yapmak üzere İskeçe Türk Birliği Başkanı Sayın Ozan Ahmetoğlu'nu mikrofona davet ediyorum.
Teşekkür ederim Emine kardeşim, çok sağ olun.
Çok değerli Sayın Başkonsolosum, değerli milletvekilim, Sayın Belediye Başkanı, azınlığımızın çok değerli kurum yöneticileri, belediye meclis üyeleri, İskeçe Türk Birliği'mizin yönetim kurulu üyeleri, yöneticileri, gençlik kolumuzun üyeleri, folklor ekibimiz, müzik ekibimiz ve değerli soydaşlarım. Hepinizin bahar bayramı kutlu olsun. Hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah. Tam Hıdrellez için açılış konuşmasını yaparken bereket de geldi. Yağmur yağmaya başladı. Bu sene inşallah tütünler de iyi olacak. İnşallah. Ümidimiz, temennimiz odur. İskeçe Türk Birliği olarak on üç yıldan beri, iki bin dört yılından bu yana Ilıca'dayız ve buradaki Hıdrellez Bahar Bayramı etkinliklerine katılıyoruz. Mustafçova Belediyesi ile birlikte kutluyoruz. Bu daha nice on üç yıllar inşallah devam edecek ve her sene ümit ediyoruz ki biraz daha gelişerek devam edecek. Bizler Batı Trakya Müslüman Türk Azınlığı'nın ilk sivil toplum kuruluşu, ilk derneği olarak bu yıl doksanıncı yılımızı kutluyoruz. doksan yıldan beri Batı Trakya'daki kültüre, sanata güzellik katmaya çalışıyoruz. Ve bunu inşallah devam ettireceğiz.
Evet.
Yani yağmur da bizi bekliyormuş. Kötü oldu diyemeyeceğim çünkü yağmur güzel bir şey, bereket demektir. Ben burada olan herkese teşekkür ediyorum.
Sayın Protokol, ben sözlerime beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık biz bu yağmurlarda diye başlamak istiyorum. İnşallah bu birlik beraberliğimiz böyle daima devam eder. Bugün yine bahar şenliklerine İskeçe Türk Birliği'mizle ve siz değerli soydaşlarımızla birlikte burada olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Gençlerimizi, İskeçe Türk Birliği'mizi ve bu organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. İnşallah yağmur muhalefetine rağmen güzel anlar yaşayacağız. Hepiniz katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Hepinizi sevgi ve saygı ile selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, ben Bakeş adına az başkan olarak başkanımız buraya gelemediği için, başka bir işi olduğu için onun selamlarını da sizlere iletiyorum. Hidrellez hepimizin bildiği, başkanımızın da başkanlarımızın da dile getirdiği bahar bayramı. Ortalığın, tabiatın Doğanın can canlandığı, tekrar dirildiğini görüyoruz. Senelerden beri atalarımızdan bunu böyle gördük. Başka köylerimize, biz bilhassa bizim köye <clears throat> giderseniz bugün kazanlarda mısır pişirildiğini görürsünüz. Sabahleyin buraya gelirken ben Hıdrellez'e gideceğim, Ilıca'ya gideceğim dedim de bir hanım dedi Remzi Hoca, ben bugün mısır pişireceğim. Uygun mudur? Tabii dedim, uygundur ya. Bugün biz bahar bayramını kutluyoruz. Dedim bana da bir tabak ayır. Ben geldiğimde ben de mısır yiyeyim. Küçüklüğümüzden beri bu köylerimizde bunu görüyoruz. Kutlamamız uygundur, doğrudur. Yalnız aslımıza uygun bir şekilde kutlamamız lazım. Fazla taşkınları yapmadan bize yakışır, yarışır bir şekilde kutlarız. Tekrar e, Hıdrellez Bahar Bayramınızı kutluyorum. Birliğimizin, dirliğimizin devamını Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Hepinize iyi günler diliyorum.
İskeçe Türk Birliği ve Mustafçova Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlemiş olduğu bu etkinlikte olmaktan ben ve arkadaşlarım çok mutluyuz. Bahar Şenliği bugün Hıdrellez, atalarımızın Orta Asya'dan beri kutladığı bir etkinlik. Tabi Batı Trakya Türkleri kültürünü, dilini, dilini korumakta kararlı. Bu geleneği de yaşatıyorlar. Ben öncelikle İskeçe Dağ Bölgesi halkına, Ilıca Köyü'ne bu kültürlerini yaşattıkları için tebrik etmek istiyorum. Bizler Dostluk, Eşitlik, Barış Partisi olarak Batı Trakya Türklerinin ilk ve tek siyasi partisi olarak iki bin on yılında yeniden yapılandırmak üzere göreve geldiğimizden bugüne kadar şunu gördük. Azınlık, Batı Trakya Türkleri, Batı Trakya Müslüman Türk azınlığı hiçbir zaman davasından vazgeçmiyor. Sevgili soydaşlar, sevgili Batı Trakya Müslüman Türk azınlığı mensupları, bizler azınlık olarak zor günler yaşıyoruz. Ama bu zor günleri kenetlenerek hep birlikte atlatabiliriz. Sizlerden bir ricam var. Tabii bugün pek fazla konuşmak istemiyorum. Geç kaldım, özür diliyorum. Ama mikrofonu da bulmuşken sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bir yıldan beri Dostluk, Eşitlik, Barış Partisi azınlık hakları konusunda bir imza kampanyası başlattı. Bunu neden yapıyoruz? Bunu hiçbir zaman Mustafa Ali Çavuş'un çıkarları için değil, Ozan Ahmetoğlu'nun çıkarları için değil, siz azınlık mensubunun mensuplarının çıkarları için, Batı Trakya Türklerinin çıkarları için Bir imza kampanyası başlattık. Lozan'dan doğan hakları kapsayan bir imza kampanyası başlattık. Çok şükür ki iyi gidiyor. Şu anda yirmi bin civarında. Ama hedefimiz otuz bin imza ile, şimdi değerli milletvekilim de burada iktidarda, onları iktidara sunmak, azınlık davasından vazgeçmediğini, kimliğinden, kültüründen, müftüsünden, hiçbir zaman müftülük vakıflar meselesinden vazgeçmediğini bütün dünyaya duyurmak istiyoruz. Bu konuda da sizlerden destek bekliyoruz. Ben şimdiden vereceğiniz desteğe teşekkür etmek istiyorum. Bugün bu bahar şenliğini düzenleyen başta İskeçe Türk Birliği Başkan Yöneticileri ve Mustafçova Belediye Başkan ve yöneticilerine tebrik etmek istiyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Değerli Gümüşhane Başkonsolosum, Belediye Başkanım, Türk Birliği Başkanım, Bakeş temsilcileri, Eğitim Dernekleri Başkanı, SOPA, Gümüşhane ve İskeçe Dernek Başkanlarım, çok değerli halkımız, bugün Türk Dünyası'nın Bahar Bayramı'nı kutluyoruz. Bu çok etkinli bir etkinlik. Bu etkinliğin olmasına vesile olan e, Türk Birliği Gençlik Kolları ve belediye, belediye, belediyemizi de tebrik etmek istiyorum. Sizler de bu kültürümüzün devamını sağlamak için bu, bu, bu buraya katıldığınız için sizlere de teşekkür etmek istiyorum. Ben uzatmayacağım çünkü havada e, benim konuşmamdan esinlenerek yağmur yağmasın diye. Hepinize iyi, iyi eğlenceler, iyi eğlenceler diliyorum. Çok sağ olun.
Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanım, dernek başkanlarım, değerli soydaşlarım, kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar. Baharın başlangıcı olarak sayılan böylesine özel bir günde tabiatın canlandığı, böylesine güzel ormanın, tabiatın beşiğinde bir araya geldik. Bu güzel etkinliği düzenleyen İskeçe Türk Birliği'ne, Mustafçova Belediyesi'ne ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Türk dünyasında Bahar Bayramı olarak iki ayrı gün kutlanıyor. Biri yirmi bir Mart'a denk gelen Nevruz, daha çok Orta Asya'da, Kafkasya'da kutlanıyor. Anadolu'ya ve Rumeli'ye pek gelmemiş. Bir diğeri de Hıdrellez. Efsanevi bir gün, Hızır'la İlyas'ın buluştuğu gün sayılıyor. Tabiatın canlandığı gün sayılıyor. Buralarda da asırlardan beri, on yıllardan beri bir piknik vesilesi her köyde ayrı şekilde kutlanıyor. Biz de bu vesileyle bir araya geldik. Bu hafta sonu on bir programa davet aldık.
Bunların hepsine katılmaya çalışıyorum. Ancak sekizine gidebileceğim. Diğerlerini de arkadaşlarıma devrettim. Benim için önemli olan sizlerle bir araya gelmek. Gümülcine'den buraya iki saatte yol aldık. Sizi görmek için, bir araya gelmek için, buluşmak için, bu heyecanınızı paylaşmak için. Ümit ediyorum güzel bir bahar, güzel bir yaz olsun, bereket olsun. Herkese huzur, afiyet olsun ve bu topraklarda geçmişte olduğu gibi kıyamete kadar huzur ve afiyet içerisinde siz de yaşamaya devam edersiniz, çocuklarınızla, nesillerinizle. Ben hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun.
Rüzgar aklımda aşk var gece yarısında, eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz susuzca özledim şimdi çok uzaklarda. Neydi dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki özledim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş beni bir tanem, çok üşüyormuş ben olmayınca öyle yazıyor. Son mektubunda Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ama ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah. Sevdalıyım yanıverir bu sinem. Doksan yıldır çile çekmiş evine. Pınarlardan su doldurur Emine. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye.
Mavi boncuk bakışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey, hey, hey. Mavi boncuk bakışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey.
Yeşil bağlarından üç top gülüm var, atımı gariban, beni dağlara kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sen oldum öğrenme. Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Bilmem çalasam mı, çalamasam mı?
Sürmelim aman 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 sürmelim. Senin ellerine sarı sarı liralar vermeli. O senin aman kardan beyaz sinelerine canlar alıp da canlar aman vermeli.
Karadağ'ın sandalda sandalı, dalgalara boyanmış Kerimoğlu'nun her yanı her yanı. Dalgalara boyanmış Kerimoğlu'nun her yanı her yanı.